Merhaba arkadaşlar. I'm a Fish oyununa devam ediyoruz. En son ben level birdeydik ama ama ben oyun çok zevkliydi. Ne yapayım? Level üçe kadar ilerledim. Buradan oynayalım. Continue. Şimdi bakalım. Başka oyunlarda çekecektim. Red Ball isimli bir oyuna baktım. Maalesef ki öyle oynayınca çok çok daha küçüksü oluyor ve normal normal çıkmıyordu. Bilgisayardakiyle bu yüzden oynayamadım. Oyunlar çekecektim başka. Neyse. <clears throat> Bu bitirince ben tekrar dinlerim. Bu oyun bitince te- oynamaya devam ederim.
Follow my example.
Neredeyim ben? Aa doğru, en son buradaydım.
Poses.
Burada ne yapacağımı bulamadım bir türlü ya. Öf. Hmm. Yakınlarda da gezdim şu duvar kenarlarında.
Good work, Gabby. Your shins are shining.
Oh oh. Hmm. Ne yapacağım ya? Şuraya gideyim, belki bir şey vardır. Demek gitmiştim aslında da. Eh bu bu tamam. Buydu yukarı gitmek. Ay F, yanlış tarafa gittim. Bu oyunun kontrolleri biraz zor ama çok eğlenceli bir oyun bu.
My poor bucket.
Hmm, önce bunu yapacağım ya. Bir türlü bulamadım. Şuraya mı zıplasam acaba, hiç denemedim. Deneyeyim. Ben şu kenara kadar gideyim. En dipteyim zaten. Niye bakıyorum ki? Olmuyor. Ne yapacaksak bu oyunda bu kısımda acaba? Videodayken tek bu kısımda kalmak da istemiyorum. Ne yapacağım acaba? Acaba? Bu ne ya? Bir şey var gibi, yok be, yokmuş. Hmm. Şöyle bak bakayım birazcık da. Belki boru falan vardır. Geçelim.
It's probably fine.
Geçeceğim. Çok da çok küçük bir balık.
It's your body telling you it's changing for the better.
Hemen geçer ama maalesef ki yokmuş.
Good work, Gabby.
Hmm.
Your shins are shining.
Gezineyim, belki de önceden görmedim. Oynar, tek oynarken görmediğim bir şeyler bulurum.
Just follow my example. Ease into the poses. Feel that stretch.
Hmm. Birazcık şu
Take a moment to touch the grass. That's nature right there. Take a moment to touch the grass.
Şimdi burada ne yapacağız? Of. Kenarına kadar geldik. Burada da boru yoksa hiçbir yerde boru. Aa, ekmek. Bakın. Oyunda ekmek yemek vardı. Demek ki buralarda bir yerde de geçiş var.
Shining.
Evet, o zaman hep buralara bakacağız. Hmm, ben demin görmedim. Ben nasıl önceden görmemişim ki ekmeği. O zaman buralara bir yere bakacağız. Daha ekmeği.
Ease into the poses.
Ekmeği oradaydı. Bir dakika zıplayalım. Belki dışarıda bir şey var. Bu taraflara bakalım. Zıplayalım. Hmm. İyice bakalım. İyice bakalım. Bir şeyleri görmezden gelmeyelim.
Stay connected to the breath.
Burada yaş Burada kişiler var.
Play with the breath.
Spor yapıyor galiba bunlar.
Toy.
Bilmiyorum, anlamadım. Sonraki yer. Dibe bakalım.
That's it, Trisha.
Yok ya. Bu değildi, buydu, burada.
Never far.
Dibe batalım. Aa, çok zor. Çok zor ya. Nereye gideceğiz biz? Hmm.
Stay connected to the breath. Play with the breath. Toy.
Ay, ay, ay.
Build that strength, both body and mind.
Hmm.
Stay connected to the breath. Play with the breath. Toy.
Biz çocuk sallıyoruz. Eh, sonunda bulduk.
Take a moment to touch the grass.
Acaba ne yapacağım ya burada ben?
Bu oyun da gittikçe zorlaşıyormuş. Acaba ne ya? Acaba? Ekmek oradaydı da biz iyice bir uzaklaştık ama olsun. Burada bir yerlerde dolanalım. Ekmeği görmedim de bulalım şu. Neredeydi? Hmm, buralarda bir yerde olabilir. Neredeyiz ya biz? Hmm, kafamı karıştırdı. Eh, hep burada dolan. Aa dur. Baksanıza şunun altında bir yer var. Orası cehennemle ilgisi olabilir mi? Bir bakalım. Ah. Yanlış yerden ilerledik. İyice de, iyice de yanlış yerden gittik ya. Ah, yanlış yan. Hmm. Ya bu oyunu da kapalı amma dolanamıyorum. Ah, doğru yaptık lan. Oo. Hmm, sonunda nereye gideceğimi buldum. Karşıya gideyim, arkada hiçbir yer yok. Hmm. Hmm, bir yerlere gittik. Amma da bir yerlere gittik biz de. Amma da bir yerlere gittik ama. Hmm. Ee, bitiyor mu burada? Aa, bitti bitti. Düşüyor. Aa, düştük düştük. İyi olmuş. Bakın şuradan geçtik burada ya. Bakın burada yanlarında yok. Olsun diye koymuşlar aslında bu fanusu ama bizim için yaradı işi. Bakın yanımızda yine bizimle birlikte olan bir yüzen, yüzen yüzgeç arkadaş var. Annem gelirse bu arka plan sesleri arka plandan gelecek tabii ki de. Arka planda bir müzik çalıyor ya da oyunun bitişine yaklaştık diye oyuna böyle ses eklemişler.
Bu evde kesinlikle bir piyano açılıyor. Değil mi? Bu kadar da altı yedi sestir. Ses. Nereye gideceğiz? Aa dur, şurada checkpoint var. Şuraya gidelim. Ha. Dur ilerleyelim, ilerleyelim. E. Hala. Ölersem bu oyunu bitireceğim. Ölersem bırakacağım ki çok zor. Ölersem bırakacağım, ölersem bırakacağım, ölersem. Öldüm. Hadi bay.